Kolay gelsin. Beni trafik şubeden gönderttiler de arabam buradaymış.
Hangi araba?
Ya <laughs> reklam yapmayayım şimdi. Çok hızlı olan.
Ha, hangisi acaba?
Ya böyle bol beygirli, sipahi ocağı gibi romantik kırmızısı. Ya kazaya karıştı diye Avni Komiser el koymuş.
Vay, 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 vay kimleri görüyorum.
Komiserim merhaba. Nasılsın?
Merhaba. Selin, şu sorgu odasını bir hazırlayın. Arkadaşın bir ifadesini alalım. Böyle karşımda görünce canım çekti. Söyle bakalım Lütfü. Nasıl bir cani o kadar insanı zehirlemek için lokumun üzerine o ilaçtan serpti?
Öyle. Amirim cani demesek.
Ne diyelim? Tamam, sen koy ismini. Ne diyelim?
İyi niyetli, saf Anadolu köylüsü.
Sen yaptın demek.
Kitle imhası için değil ki yani putra şekeriyle zehir karışmış amirim.
Neden inanayım sana?
Şunu iyi mi? Ben de yedim ondan, ölebilirdim. Neticede ben de yedim ondan, öleceğim yani. Amirim diyorum, ben de yedim ondan, hani ölebilirdim diyorum ben de.
Ne yapayım? Psikolog muyum ben? Seni rahatlatmak isteyeyim. Bak, bu dosyayı kapatıyorum şimdilik. Ama parmağım arasında.
Parmak arası yazlık.
Benim adım Avni. Göbek adım Septik. Avni Septik, Ayrancı soyadım da. Ya yapma şunu, yapma! En sevmediğim şey, düşecek içine pis pis yüzecek sonra. Kimin o araba?
Araba amanet. Satıp köye göndereceğim parasını.
Demek güvenilir bir kişiliksin Lütfü. Trilyonluk bir araba sana emanet edildiğine göre.
Vallahi yöresel olarak çok güvenirler bana amirim. Ben de bugüne kadar hani güvenlerini hiçbir zaman boşa çıkartmamışsındır. Ben galiba şu anahtarı alsam da gitsem ya.
İyi bir çocuksun Lütfü. Kendine dikkat et. Şehirden de bir süre ayrılma.
Baş üstüne amirim. Bu sorgu odaları ne? Bende klastrofobi var da camsız yere gelemiyorum. Müsaadenle çıkayım ben. Lan nerede bulacağım ben bu kadar geniş bir skalada ya? Kardeş kolay gelsin. Benim bir araba vardı da bir malumat var mı acaba ya?
Ne bileyim senin arabanı ben kardeşim. Narkotikteydim ben. Kızağa çektiler beni.
La üstten jetonu attım mıydı alttan herkes dert döküyor. Nasıl bir şehirse bura ben anlamadım ya. Ne yapıyorsun la?
Sen gel bakayım bir temiz misin? Araştıralım seni.
Neyi temizliyorsun? Dur ya. Seni rezil ederim şimdi buradan mı? İşim gücüm var benim.
Merhaba Lütfü.
Amirim bak hele benim araba yerinde yok ya.
Spor araba. Zapt edemediler demek ki. İyi kaçıyor.
Ya ama benim onu bulmam lazım ya.
Arayacaksın. Ne yapayım? Otoparkçı mıyım ben? Cinayet masası.
E bir anons nedeni yaptıramam. Çok lazım bana araba.
Görüşürüz Lütfü.
Cinayet işleri başkanı.